Bektaş Usta merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz.
Sefa geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olasınız.
Vallahi isminizi duyduk.
Var olun.
İstanbul'dan kalktık geldik Elazığ'a. Dediler kavurması meşhurdur.
Çok teşekkür ederim.
Kavurmayı da en iyi nerede yiyebiliriz diye sorduğumuzda sizi söylediler.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Ki öyle de oldu. Biz çekim öncesinden de zaten çorbayla başladık. İnanılmaz güzel bir çorba. Bütün bunları konuşacağız. Önce bir seni tanıyalım ve bu çarşı kavurma yeri, bu markayı nasıl oluşturdun? Bir hikayeni kısaca anlat.
Vallahi bilmiyorum bu nasıl? 96 yılından beri yapıyoruz.
Hı hı.
Öncelik hizmet, temizlik, kalite, memnuniyet, müşteri memnuniyeti. Bunu iyi biliyorum ki bir gelen 10 tane getiriyor, bir kaçan 20 kaçırıyor.
Yani yaklaşık 30 yıldır burada bu iş fazla burada yapıyorsunuz.
30 yıldan da fazla. Evet, evet, evet. Yapıyoruz. Evet, aynen, aynen.
Hı hı hı. Peki neler sunuyorsun burada misafire? Tabii ki kavurma ile başlıyor.
Öncelikle ana yemeğimiz kavurma.
Hı hı.
Izgaranın her türlüsü var. Köftesi, sabah çorba. Tabii bunları hazırlarken gecenin 4.30'unda geliyorum. Çorbayı hazırlıyorum, kavurmayı hazırlıyorum. Ondan sonra hizmete başlıyoruz.
Onların yanında tabii ki sunumlarımız var. Ayranımız da güzel bir sunumda.
Tabii tabii ayran, ayran köy ayranı.
Hı hı hı.
Her şey aynen, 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 aynen.
Salatalarımız, pilavımız, köftemiz, her şey var zaten ızgara ile ilgili ama kavurmamız neden bu kadar beğeniliyor?
Aynen, ızgara her türlü. Ana yemek.
İyi bir kavurma, lezzetli bir kavurma nasıl hazırlanır? Size göre püf noktaları neler peki?
Püf noktası denince dediğimiz gibi eti özellikle seçip alıyoruz. Kuyruk yağında yapıyoruz. Başka yağ kullanmıyoruz.
Dana eti.
Dana eti.
Hı hı.
Evet.
Neresinde? Dananın neresi?
Genelde boyun o da oradan kullanıyoruz.
Sırt. Hı hı. En iyi et zaten orada oluyor.
Yani ondan kullanıyoruz.
Aynen. Nasıl pişiriyorsun?
Kısık ateşte pişiriyorum.
Hı hı hı.
Yani 2 saat, 2,5 saat ateşte kalıyor. Devamlı karıştırıyorum.
Karıştırıyoruz.
Tutmasın diye, yanmasın diye. Kuyruk yağında pişiyor.
Hı hı hı.
O da lezzet oradan alıyor.
Lezzetini de oradan alıyor. Hem eti hem pişiriliş şeklinden alıyoruz. Bir de ustalık tabii ki önemli.
Yani tabii onu tabii o ayrı bir şey. O ayrı bir şey.
Peki haftanın kaç günü açık burası? Hangi saatler arasında?
Sabah 6.30'da servisimiz başlıyor. Saat 4.30-5 gibi çarşı olduğu için esnaflar kapanınca burada da işler artık bitiyor yani.
Hı hı. Bitiyor.
Pazar günleri kapalıyız.
Hı hı hı.
Pazar günü haftanın içinde devamlı açığız.
6 günü sabah akşam arası bütün öğle ve akşam servislerinde hizmet veriyoruz.
Altı çalışıyor. Aha. Özel siparişler alıyoruz. Düğün yemeği, hac yemeği, bilmem özel yemek siparişleri alıyoruz.
Dışarıdan. Hı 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 hı.
Alanlar da çok memnun kalıyor. Devamlı gelip gidiyorlar yani.
Çok güzel. Şimdi çorbamıza da özel bir parantez açalım. Çok beğendik mercimek çorbasını. Onu da kavurmayla sunuyorsunuz değil mi?
Süzme, kavurma yağından yapıyorum çorbayı.
Hı hı.
Süzme.
Hı hı.
O da belli süre ateşte güzel haşlıyorum onu.
Pişiyor. Sonrasında da sobaya geliyor.
Süzüyoruz tabii. Daha sonra da tabii sobanın üzerinde bir de dinleniyor.
Dinleniyor burada. <laughs> Biraz daha lezzet katılıyor.
Daha da güzel. Yani.
Hı hı hı.
Aynen.
Yanında tabii sunumlarını salatamız, mezelerimiz, ayranımız,
Salat. Var. Hepsini özenle seçiyoruz bunlar.
sebzelerimiz, her şeyimiz var.
Özenle sebzesinde, meyvesinde her şeyin sebzesini özenle alıyoruz.
Bunca yıldır neden bu kadar beğenildiniz? Ayakta durmayı başardınız, dönüşler alıyorsunuz. Ne söylüyorlar burayla ilgili?
Vallahi herkes memnun bizden.
Hı hı.
Şikayetçi olan yok. Tek şey güler yüzlü olmamız, hizmet etmemiz, içimiz kan ağlasa da Güldük hep.
Misafirperverliğiniz de aynen.
Müşteriye güldük hep. Sıkıntılı devrelerimiz çok oldu.
Hı hı.
Yani çok şeyler gördük.
Gördük tabii herkes.
Çok şeyler geçirdim. Yani bunlar çok şeyler.
Kaç kişi çalışıyorsunuz? Ekip de önemli.
Bu an 8 kişiyiz.
Hı hı.
2 tane, 3 tane ustam var.
Hı hı.
3 tane personelimiz var.
Var. Beraber uyumlu bir şekilde çalışıyorsunuz.
Uygun şekilde herkes de memnun, arkadaşlarını sorabilir.
Çok güzeller.
Çok gelenler hepsi dostlar, ustalar memnunlar.
Hele hepsi de çok değerli. Aynen.
Yani olur.
Neyi hedefliyoruz? Bu lezzeti devam ettireceğiz burada.
Vallahi hedefim o.
Hı hı.
Zaten yaşımız artık ilerledi.
Yok, hala gençsiniz. Evet.
Yani artık
En verimli dönemleriniz aslında.
elimden geldiği kadar çalışacağım.
Hı hı. Devam edeceğiz.
Çalışacağım, evet.
Evet. Yolu Elazığ'a düşen herkesi de Bektaş Usta'yı bekleriz.
Bekleriz, bekleriz, bekleriz.
Lezzetli bir kavurma, güzel bir çorba içmek isteyen herkesi mutlaka buraya bekliyoruz.
Zaten mütevazi bir mekanımız var.
Var.
Yani açılmadık.
Tam aile yeri zaten.
Açılmadık yani modern bilmem, fantazi bilmem, onlara girmedik öyle şeylere.
Aynen. Lezzeti korumak, aynen.
Bu sıcaklığı kaybetmeyelim dedik. Yani o sıcaklık yüzümüzde var, personelimizde var, işimiz yerimizde var.
Kaybetmeyelim, aynen. Ekibimiz de bu yüzden sizi seçti.
Yani teşekkür ederiz, sağ olsunlar.
Buna uygun olduğunuz için. Bizi kabul ettiğiniz için, misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun, var olun, var olun. Teşekkür ederiz, sağ olasınız, var olun.
Yolu buraya düşen herkesi, Elazığ'a düşen herkesi de Bektaş Usta'ya bekliyoruz.
Dostlarımız, herkesi bekleriz.
Bizi Avrupa'dan da çok izliyorlar. Yazın dolacak buralar.
Teşekkür ederiz, var olsun.
Mutlaka size geleceklerdir.
Bekleriz inşallah, bekleriz, bekleriz, sağ olasın.
Çok teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz, sağ olasın. Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.